Merhabalar canlar, hoş geldiniz. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız ve biz bugün Yay burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım, neyse halimiz, çıksın falımız. Bakalım fincanımız bize neler söyleyecek. Bu arada tarçının sesini duyuyorsunuz vızır vızır. Şöyle de göstereyim hatta. <laughs> Görüyor musun? Ay mızmız mızmız. Evet, hadi bakalım ne diyecek fincanımız. Şimdi burada diyor ki gerçekten böyle hani böyle için, yüreğin, kalbin böyle göz göz olmuş. Yani birçok şey, hani bugüne kadar birçok şeyi belki içine içine attın ya. Diyor ki artık bundan sonra hiçbir şeyi içine atmayacaksın. Hiçbir şeyi kafana takmayacaksın. Şimdi kendi kendine oturdun. O uzun uzun zamanlardır böyle yapman gereken şeyleri düşündün. Ya belki de şöyle bir durum oldu. Birileri tarafından hani böyle çok böyle neşeli, eğlenceli, iyi niyetli falansın ya. Bazı insanların iyi niyetini suistimal ettiğini fark ettim. Ve burada diyor ki ve dedin ki diyor ben artık değişmeliyim. Evet, ben artık değişmeliyim ve kendimi değiştirmeliyim dedin. Ve bunun için de harekete geçmeye başlayacaksın diyor. Kalabalıklar var ama kalabalıklardan kendini böyle bir kenara doğru çekmişsin. Kendini geri plana çekmişsin. Şimdi burada diyor ki biraz inişli çıkışlı hayatın ama kendinle alakalı güzel bir yol planı çizmeyi de başarmışsın. Doğru yolunda ilerliyorsun diyor. Hangi yoldaysan, hangi işteysen o yolda ilerle. Şimdi burada diyor ki çok şanslı olacağım bir sürecin içerisine giriyorsun. İki tane, bir sarı bir beyaz tavşanlar çıkmış fincanında. Şimdi diyor ki yollar, yolculuklar, yolculuklara gitme gibi bir zamanın içerisine girmişsin. Ama bak yollarda dikkatli ol. Tartışmalardan, kavgalardan özellikle de kaçın. Kardeşler, komşular, yakın akrabalarla ilgili bir takım konular gündeme gelecek gibi görünüyor senin için. Evet, şimdi iş konuları, işle alakalı konular, ne bileyim böyle ne olabilir? Bu konu, işle alakalı konularda biraz sakin kalmak sana iyi gelebilir ama çünkü neden sakin kal? Çünkü çok fazla sorumlulukların artmış gibi görünüyor ama böyle biraz da hani merak etme, önümüzdeki günlerde biraz hafiflemeler, biraz rahatlamalar olacak gibi de. Şimdi sosyal çevrende bir kere daha aktif olacaksın ama biraz daha sinirli olabilirsin. Yani böyle daha böyle kalabalıkların içerisinde olacaksın. Arkadaşlarla görüşme, buluşma ama birazcık onlar seni öfkelendirebilirler. Burada da sakin kalman önemli, unutma. Bunun dışında tanışmalar, yani bir takım birileriyle tanışmalar ya da girdiğin kalabalık ortamlarda birileriyle tartışmalar. Bak tartışmalar. Şimdi demek ki hep tartışma dediğimize göre birazcık sinirli, asabi olabilirsin. Sen bunlardan uzak dur. Evet, bazı arkadaşlar, şimdi bir arkadaşla alakalı özellikle de nasıl bir arkadaş? Şimdi burada aslında biraz ayıya benzer bir şekilde çıkmış. Ayıya benzer demek biraz güçlü biri olabilir. Şimdi güçlü bir dostum vardır. Maddi manevi her bakımdan güçlüdür. Ya da böyle gerçekten iyi bir yerde çalışıyordur ve çalıştığı yerle alakalı sana destek olabilir ama seni biraz hayal kırıklığına uğratacak gibi görünüyor. Orada da Artık yapacak bir şey yok. Şimdi iletişim konularında birazcık sorunlar yaşayabilirsin. Ne ile alakalı? Tartışmalar, kavgalar. Ne ile ilgili biliyor musun? Mesela evlisindir. Ne zamandır eşinin akrabaları, eşinin ailesi biraz böyle üzerine üzerine geliyorlardır. Ya da seni böyle baskı altına almak, sana istediklerini yaptırmak falan gibi şeyler vardır. İşte burada diyor ki biraz bunlarla alakalı kavgalar, tartışmalar yaşanabilir. Burada dikkat et. Şimdi evet, yavaş yavaş gelirlerin artmaya başlıyor. Yani böyle geçmiş sorunların varsa bu sorunların yavaş yavaş düzelmeye başlıyor. Aslında güzel haberler almaya başlıyorsun. Diyor ki yepyeni insanlarla tanışacaksın ve bu tanıştığın insanlar seni buradan alıp buraya taşıyacaklar. Ne olacak? Bir kere daha fazla özgürleşmek isteyeceksin. Mesela ani ilişkilerle alakalı ani kararlar verebilirsin. Mesela evlisindir ama problemlerin vardır. Hani bugüne kadar işte aman tamam ilişki devam etsin, işte ne bileyim evliliğim devam etsin falan gibi biraz fedakarlıklar yapıyor olabilirsin. Ama bir anda ya yeter artık ben seni çekemem deyip ipleri kopartabilirsin. Ya da böyle ani bir ilişkiye başlayabilirsin. Ne bileyim böyle bir değişim dönüşüm sürecinde olacaksın aslında. Şimdi mesela eşinle alakalı bazı konularda restler çekebilirsin. Ya bundan sonra böyleyse böyle, değilse tamam ben yokum gibi. Anladın mı? Evet. Çünkü bugüne kadar böyle değildim. Bugün birazcık böyle bu tür kararlar almaya başladım. Yani artık kimseyi, yani böyle etrafında sana nasihat veren, ne bileyim böyle etrafında seni yönlendirmeye, yönetmeye çalışan tipler varsa <clears throat> artık diyor ki artık hiç kimseyi dinlemek istemeyeceksin diyor. Evet, kalabalıklardan, yani çok fazla kalabalıklarda olacaksın ama kalabalıklar bilmem ki sana yarar mı? Yani böyle hani kavga tartışma bir şeyler olur ya, ondan dolayı diyorum dikkatli ol. Yani biraz bir tık daha inatçı olabilirsin. Yani böyle bir inatçı damarın ortaya çıkabilir diyor. Evet, işte, kariyerde, iş konularıyla ilgili. Bak deve yüküyle bir kısmetim var. Şimdi şu anda her ne iş yapıyorsan ya o iş doğrultusunda daha düzgün, daha doğru adımlar atacaksın. Ancak iş yerinde böyle yüzleri maskelenmiş insanlar var. Onlara bir dikkat et. Bazı yılanların, gizli düşmanların var. Onlar açığa çıkacak. Ya da tamamen bambaşka bir işe de yönelebilirsin. Ve hatta o yöneldiğin işte başarılı bile olabilirsin. Önünde açılmış olan çok güzel aydınlık kapılar var. Evet, kalabalıklar, güzel haberler gidecek, aileyle gidecek olduğun bir yol planı yapıyor olabilirsin. Bir yola gitmek gibi bir durumunda olacak. Şöyle yapalım bakalım.
Şimdi burada bize diyor ki sanki bir kalabalık ortamın içerisine gireceksin. Düğün kalabalığı olabilir. Belki böyle bir düğün kalabalığı gibi bir kalabalık olabilir ya da eğlenceli bir kalabalık olabilir. Şimdi sen önümüzdeki günlerde böyle aile büyükleriyle alakalı, ne bileyim böyle onların böyle ufak tefek hastalık süreçleri olabilir. Bunlarla biraz ilgilenmek zorunda kalabilirsin diyor. Kalabalık yani böyle bir sürü laf söz kalabalıkları da var ayrıca etrafında. Yani böyle iş yerinle alakalı, işinle gücünle alakalı, belki de iş değiştirmekle alakalı büyük bir yenilik olacak hayatında. Şimdi bu Ağustos'un ortalarında böyle sana bol bol yollar, bol bol yolculuklar, ne bileyim böyle seyahatler, yeni yerlere gitmek, yeni yerler görmek işte ve başarılı olmak gibi durumlar var. Bazı arkadaşlarınla evet ilişkilerini kestirip atabilirsin. Sana fayda etmediklerini ya da böyle seni sömürdüklerini, seni kullandıklarını fark edebilirsin. Özellikle de şurada bir 17 rakamı var. Ayın 17'si gibi olabilir muhtemelen bu. Burada bir minik kedicik çıkmış ama böyle kedicik derken aslan yani. Daha güçleneceğin, daha rahat edeceğin süreçlerin içerisine giriyorsun. Şimdi diyor ki önümüzdeki günlerde insanları alacak olduğun kararlarla ya da yapacak olduğun hamlelerle gerçekten çok şaşırtabilirsin. Çünkü diyor ki öyle bir döneme giriyorsun ki değişim dönüşüm döneminin içerisindesin ya. Şimdi burada diyor ki halinle, tarzınla, tavrınla, her şeyinle herkesi şaşırtacaksın diyor. Aldığın kararlarla, yaptığın konuşmalarla gerçekten insanları şaşkına çevirebilirsin. Evet, ani kararlar, ani gündemler, ani değişimler ve önünde açılmış olan çok güzel kapılar, ani açılan güzel kapılar. Güzel kapılardan geçeceksin. İnşallah o kapılar senin için hayır kapıları olsun. Hadi bakalım. Güçleneceğin bir dönemin içerisindesin diyor. <clears throat> Ama burada öfkeyle kalkıp zararla oturma. Sakın diyor riskli kararlar alma. Sakin kalmak sana daha fazla yarayacak. Şimdi eski konular, geçmiş mevzular, geçmişte kalan üstü kapatılmış konularla ilgili biraz o konularla ilgili bir mücadelelerin olabilir. Diyor ki aşk konusunda hayatındaki insanla alakalı olan durumlarda birazcık kararsızlıklarım var diyor. Şimdi hayatında bu konularla alakalı çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. Evet, daha konforlu, daha rahat, daha güzel bir hayata çekiliyorsun. Burada sezgilerin ve rüyaların da çok önemli olacak senin için. Ama diyor ki planlı ol ve planlı hareket et diyor. Tıpkı bir Başak Burcu gibi değil mi? Evet, ilişkilerinde, ortaklıklarında biraz duygusal bakıyorsun konulara. Biraz daha duygusal hissedebilirsin kendini. Diyor ki sana kendini güvende hisset, ilahi sistem tarafından korunuyorsun. Evet, çok fazla sorumlulukların arttı ama azıcık bir sabret diyor. Bitecek, hepsi bitecek diyor.
Kafa karışıklıklarım var. Şu an inanılmaz derecede kafan karışık olabilir. Yanlış konuşmalar, biriyle tartışmalar ve hani böyle geri alamayacağın laflar çıkabilir ağzından ve bunlarla birlikte ya hep ya hiç diyebilirsin bir iş konusuyla alakalı diyor. İş yerinde tartışmalar olabilir, dikkat et, ya da sosyal çevrende. Diyor ki <clears throat> şimdi çok fazla hırslarınla hareket eden bir insan değilsin zaten ama diyor ki biraz hırslarınla hareket edebilirsin bu dönemde. Şimdi iletişim konularında evet ağızdan çıkan geri alınmaz ama diyor ki burada bir çözüm yolu da belki bulunabilir diyor. Aile içerisinde huzursuzluklar, ne bileyim aile büyükleriyle ilgili olabilir. Ama diyor ki bunları düzene sokacaksın, merak etme. Arkandan iş çevirdiğini düşündüğün, şüphelendiğin insanlar varsa sen kendini, sen sakin ol, sakinliğini koru. Çünkü ilahi sistem zaten seni koruyor diyor. Yani arkandan iş çeviren de <clears throat> mutlak surette bulur cezasını, merak etme. Canlar, Yay burcu. <laughs> Dün farkındasınız bir tane yayınladım. Çünkü Başak Burcu çekmişim gene yanlışlıkla. Yani akrep çekeceğime Başak çekmişim maalesef. O yüzden bir tane yayınlamak zorunda kaldım. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.